Selam aleyküm. Üçüncü cüzün dönüşün ikinci dersi. İkinci cüzün üçüncü dersi diyelim. 38. sayfa. Mavi. M3 V8'i temsil ediyor. 38 mavi. Burada bir renk kullandık. Bu sayfamızda 3 ayrı, en sonunda da zaten bambaşka bir olaya giriyor. 4 ayrı mesele var. 4 ayrı meseleyi bu sayfada toparlamış. Tek bir mevzu üzerine gitmiyor. Şimdi ikinci cüzümüz Sazan. 18. sayfa olduğu için burası 3. cüzün 18. sayfası oy sandığı. Dediğim gibi bu dönüşün tamamında oy sandığı var. Her cüzün kendine ait bir çivisi var ve de bulunduğu sayfa 38 olduğu için mavi kelimesini de, mavi rengini de burada kullanıyoruz. Şimdi nasıl bir hikaye oluşturduk burada? Bir sazanı unutmuşuz, onu da burada ekleyeyim. Seçimlerde milletten oy almak için kullanılan numaralardan biri ben dindarım oyunudur. Adamlar meydanlara mavi seccade dağıtıyorlar. Rahmetli Erbakan Hoca dağıttıklarını alın, ananızın ak sütü gibi helaldir ama oyunuzu onlara vermeyin derdi. Biz de gidiyoruz. Biz hafızımızı gönderiyoruz. Diyoruz ki hafız hadi kalk git şu seccadelerden bir iki tane al gel de seccademizi serip namaz kılalım. O da bize helaldir. Çünkü bizim paralarımızla alıp dağıtıyorlar. Orada bize de hak düşer, alalım birer tane seccade diyoruz. Mavi seccadelerden birer tane alıyoruz. Sazan gibi onlar da zıplıyorlar. Aa, bu kadar seccade dağıttık, bu kadar oy gelirse oh mübarek, bu sene biz kârı kediye yükledik düşüncesine kapılıyorlar tabii ama bakalım seçim sonuçları neye çıkacak. Şimdi hafız seccadeleri getirdiğine göre serelim, bir başlayalım. Sayfanın başlangıç kelimesi hafizu. Hafizu. Hafız. Başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Hafizu ale salavati.
Sale.
Ve ale salavati.
Namazlarınızı hıfzedin. Sahip çıkın namazlarınıza. Seccadeleri serdik. Namaz kılıyoruz.
Ve salati.
Selatil.
Til vüsta.
Orta namaza özellikle dikkat edin.
Ve kumu lillahi fenniti.
Ne?
Kanitin.
<laughs> Fekumu, kalkın namaz için, Allah için kalkın ve kanitin, saygılı olun.
Lillahi gâlit. Allah.
Lillahi kanitin. Allah için kıymet vererek kalkın. Hani kıymetli bir iş yapıyorsun. Rabbine secde edeceksin.
Hı hı.
Hafız namazını kıl. Namazını orta özellikle dikkat et. Hafizu ala salati <clears throat> ve salatil vusta. Ve kumu, ve kalkın lillahi, Allah için ne yapın? Kıymet vererek. Kanitin.
Fe in khiftum
Korkarsanız eğer
fericalen
ferricalen, evet,
ev rükbana.
rukbana, bineğinizin üzerindeyken namaz kılabilirsiniz eğer korku içerisindeyseniz. Ricalen. Yani adamdan korkuyorsanız, orada olacak bir olaylar var, korkuyorsanız bineğinizde namazınızı kılabilirsiniz.
Fe izâ emintum
Emin olduğunuz zaman, güvenli bir alana geçtiğiniz zaman,
fezkurullâhe
evet, zikredin Allah'ı
kemâ allemeküm
gibi, allemeküm, bilmediğinizi, tekünü, evet, öğretmiş olduğu gibi, bilmediğinizi size olduğu gibi, ne olduğu gibi, öğretmiş olduğu gibi, bilmediğinizi öğretmiş olduğu gibi Allah'ı zikredin.
mâ lem tekûnû te'lemûn.
Yani namaz nasıl kılınması gerekiyorsa o şekilde namazınızı kılın. Ama neydi? Korku içerisindeyseniz ve fein ve taktık kafaya. Fein hiftum fericalen ev rukbana
Fe in khiftum tamam.
fe iza emitum fezkurullâhe, zikredin Allah'ı kema allemeküm, size sizin bilmediğinizi mâ lem tekûnü te'lemün, öğretmiş olduğu gibi, ilmettirdiği gibi.
Mâ lem tekûnû ya vellezîne yuteveffevne
Burada mevzu başka bir yere geçiyor. O yüzden burayı bölüyoruz. Birinci bölüm. Şimdi düşünün ki biz bir de savaş alanı gibi bir yerdeyiz. Hani seccadelerimizi aldık, korkanlar namazını binekte kıldı. Emniyete geldiğimiz zaman da namaz bize bilmediğimiz, namazı bilmiyorduk, öğrettiler bize. O öğrettikleri gibi, Allah'ın bize öğrettiği gibi ne yapıyoruz? Namazımızı kılıyoruz. Ama bu olayların içerisinde biri vefat etti. Şimdi öyle bağlayacağız. O vefat edenle ilgili وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّانَ
vellezîne yuteveffevne
minkum, sizden biri vefat ederse ne yapacak?
minkum.
Onun arkasında bir zevcesi kaldı.
Tamam, bir dakika.
Minkum.
Bir dakika.
Bulabildim mi? Minküm.
Hatta. Minkum ve yezerune ezvaca.
Yazık oldu arkasındaki zevcesine. Yani dul kaldığı gencecik kadın. Ve yezerûne ezvace. Arkasından kalan eşi için.
Ve yetevef bir dakika.
Tamam, orayı bitirdik. Vasiyet. Vasiyet etsin. Vasiyetel
Vesiyeten li ezvacihim
cihim. Onun ezvacı için vasiyet etsin. Güvendiği birilerine.
meta'an ilel havli
Metalandırsın onu senesine kadar. Havli metalandırsınlar o vefat edenin zevcesi. Senesine kadar onu ve metalandırsınlar. Gayra,
gayra ihrac.
hani o gencecik kadını ya da bir yetişkin olsa zaten evin sahibi benim der, çıkmaz da. Genç bir gelinse arkasındaki, hani onu senesine kadar metalandırın, onun bakımını yapın. Gayra ihraç, evinden onu ihraç etmeyin, evinden onu çıkarmayın.
Fe inne haracna
Fe in haracna, ihraç olursa yani kendisi çıkarsa,
fela cunaha aleyküm
o zaman günah yoktur sizin üzerinize
fîmâ fe'alna fi enfusihinne min ma'ruf.
faaliyetinden
Min ma'ruf.
min maruf. Eğer bu kişi, bu gelin olan hanım kendiliğinden çıktı ise, ben gelin olarak hayal ediyorum. Çünkü yetişkin bir kadın kocası öldükten sonra ev zaten onundur. Onun bir ahkamı vardır orada, o evden onu çıkamazlar. Ama genç bir gelindi, eşi öldü, vefat etti. Gencecik çocuk yani. Şimdi o diyor vefat ederse zevcesinin metalandırılması için bir dahaki senesi doluncaya kadar. Çünkü öyle bir tanıdığımız da var bizim. Eşi kanserden vefat etti. Senesi doluncaya kadar kadın kendi de zaten çıkmak istemedi. Çıkmayınca da kayınvalidesi, kayınpederi onu ve yanındaki oğlunu bakımını üstlendiler ve bütün bir ihtiyaçlarını karşıladılar. Şimdi öyle genç bir hanım olarak hayal ediyorum burada ben. Meta'an ilel havli. Senesi doluncaya kadar onu metalandırın, bakımını yapsın diye vasiyet edilsin diyor. Vasiyet edilecek. Gayra ihraç. Onu ihraç edip çıkarmayın. Fe
Fe in
in haracne fela haracne hariçtir. Bize günah yoktur orada. Kendisi ihraç olur. Ya kendisi çıkarsa. Fela cunaha aleyküm. Üzerimize, bizim üzerimize, sizin üzerinize günah yoktur. Fîmâ fealne faaliyetinden, onun yaptığı o faaliyetten dolayı fi enfusihinne kendi nefsi için yapmış olduğu bu faaliyetten dolayı neye göre? Mim ma'ruf, marufa göre. Yani mesela diyelim ki İstanbul'dayız, Türkiye'deyiz. Türklerin örfüne, adetine göre yapmış olduğu bu faaliyetten dolayı sizin üzerinize bir günah yoktur.
Yeterli oldu zannediyorum. <laughs> Vallahu
Ve vallahu azizun hakim.
Allah aziz ve hakimdir.
Tamam.
Evet.
Velil mudallakati
Boşadı iseniz
meta'un bil ma'ruf
marufa göre onu metalandıracaksanız, metalandıracaksınız. Eğer ki boşadı iseniz diyor, talak yolu ile boşandı, ayrıldıysanız marufa göre onu metalandıracaksınız. Buranın marufu, örfü, adeti neyse ona göre boşadığınız beyler hanımı metalandıracaksınız. Devam edelim.
hakkan alel muttaqin.
Haktır bu muttakiler üzerine.
Kezalike yubeyyinullahu
Allah beyan etti leküm size ayetleri,
leküm ayatihi lealleküm ta'qilun.
belki siz belki akledersiniz. Kezalik böylece yubeyyinullah Allah beyan etti leküm size ayetleri lealleküm belki siz te'qilun akledersiniz. Buraya kadar buradan sonra 39. ve 40. sayfadaki bu Yahudilerin savaşa hazırlanmaları ve bu savaşı yapmalarıyla ilgili mevzunun başlangıç kısmı geliyor. Başlayalım. Burası ikinci bölümde ayıralım. Bir dakika, özür diliyorum. İkinci bölüm. Ölen bir insanın hanımı için, zevcesi için ne yapması gerektiği hususunda bilgiler verdi buradaki ayetler. Sonra da boşayan bir adamın nasıl davranması gerektiğiyle ilgili bilgiler verdi. İkinci bölümümüz böylece bitti. Şimdi gelelim biz Yahudi mevzusuna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, devam ediyoruz.
Elem tera illellezine haracu
Haracu ihraç olmuşlardı, çıkmışlardı. Çıkanları görmedin mi? Elem tera, elleri terleyerek çıkanları görmedin mi? Nereden çıkıyorlardı onlar?
min diyarihim
Mea diyarihim, ne kadarlardı?
ve hum ulufun
Binlerce kişilerdi onlar.
hazeral mevt.
Ölüm korkusu ile yurtlarından çıkanlar binlerce kişi, ölüm korkusuyla binlerce idiler onlar. Diyarlarından ihraç oldu, çıktılar. Haracun, hariç oldular, diyarlarından çıktılar. O elleri terleyerek. Görmedin mi sorusunu ekliyoruz. Elem tera ilellezine haracun. Elleri terleyerek hariç olanları mea diyarihim, diyarlarından ve hum ulufun, binlerce kişi olarak. Neden çıktılar? Hazaral mevt. Ölüm korkusu ile çıkmışlardı bunlar. Ve ne oldu onlara?
Fekâle lehumullahu
Ve fekâle lehumullahu, Allah onlara dedi ki ölün.
mütü thumme ehyâhum.
Onlar öldüler.
İn pardon.
Sonra da özür diliyorum. Sümme ehyâhum. Sonra da onları ihya etti. Tekrar diriltti. Hayat verdi onlara. Burayı işaretliyorum Ahmet'im, bekle. Fekalu dedi ki lehumullahu, onlara Allah dedi ki mütü, ölün. Onlar öldü. Sümme ehyâhum. Sonra da dedi dirilin. Onlar hayat buldu. Evet, onlar öldüler ve dirildiler bir defa. Devam ediyoruz. O ölüm korkusunu Allah onlardan bir aldı.
İnnallâhe lezû fadlin
Evet, Allah fazilet sahibidir.
alen nâsi
Velakine geçme. Alen nasi, insanlar üzerine Allah fazilet sahibidir. Velakin
velâkinne ekseran nâsi
nasi la, evet.
la yeşkurûn.
Velakin ekserisi nasın şükretmezler. La yeşkurun. Ne dedi burada, devam edelim. İnnallâhe, Allah lezü sahibidir Allah. Neye sahiptir Allah? Fazlin alen nasi, insanlara fazilet etmeye sahiptir. Yani onlara yapar bunu. Velakinne eksera nasi, velakin insanların ekserisi ne yapmaz? Şükretmez. La yeşkurun.
La yeşkurûn.
Evet.
Ve kâtilu fî sebîlillâhi
Artık bak bundan sonra katilu ve katilu fi sebilillahi, Allah yolunda ne yapın? Katledin artık. Savaşa çıkın.
ve i'lemû ennallâhe semî'un alîm.
Biliniz ki diyor ennallâhe ve alemu, biliniz ki ennallâhe Allah semi'un alim. Semi ve alimdir, işiten ve bilendir. Burada ezberi yaparken semi kulağınızın üzerine hemen bir kalem koyduğunuzda ilmi neyle öğreniyorduk biz? Kalem ile. Kalem ile öğreniyorduk. Hemen bunu rahatlıkla ezberlemek için kulağınızın arkasına kalem takabilirsiniz hayalen. Burada mevzu değişti. Allahu Teala insanlardan borç istiyor. Güzel bir borç. O borcu ne yapacak? Katlayarak. Güzel bir şekilde iade edecek. Bu ayeti biraz ezberlemekte ben zorlandım ama Ahmet kolay verdi maşallah ona.
Men zellezî yuqridullâhe
Yükleyin Allah'a, öyle alalım burayı. Ma zellezi yukridullâhe, Allah'a yükleyin bir borç. Verin bir borç.
qardan hasenen
Kardan hasenen. Burayı vallahi alamıyorum. Burada sıkıntım var benim. Allah'a borç güzel. Zaaf katlasın.
Onu katlasın hasenen. Güzel bir borç. Karvan hasenen. Güzel bir borç versin. Borçla Allah'a vereyim.
Feyyula tamam.
Güzel bir borç. Feyullah
Feyyudâifehu lehu
lehu. Onu katlasın.
ed'afe
Arfen kethirah.
kesira.
Katlarıyla, çok katlarıyla katlasın. Öyle size iade etsin. İnşallah burayı ben biraz daha uğraşacağım. Ezberime alayım.
Vallahu yukbidu ve yebsud.
Beylu yepsüd. Uzatma yok orada.
Süd ve yebsud.
Kabz eder. Kabilu. Vallahu yakbilu. Kabz eder. Daraltır isterse.
Ve
Yani Allah daraltandır ve yepsüd. Genişletip yayandır. Ve ileyhi
ileyhi turcaun.
turcuun. Rucu Allah'adır. Ona iletilirsiniz diyor. Sadakallahul azim. Bundan sonraki hemen savaş için zaten Allah yoluna savaşın dedi. Burada o savaş için talepler var. O taleplerin karşılıkları geliyor. Yahudilerin davranışları var. Kim kral olacak, melik olacak, onun ispatı, delili geliyor. Bu sayfayı tekrar ediyorsunuz. Şu sayfayı büyük bir kuvvetli olması lazım. Yani böyle has gibi olması lazım. Eğer olmasa bile en azından çok kuvvetli olması gerekiyor. Burada da savaş esnasında neler başına gelmiş müminlerin, o zamanki müminlerin, daha İslam yoktu, Yahudilerin olduğu bir dönem bu dönem. Hazreti Davud dönemi diyelim. O dönemdeki müminlerin savaşa girerken neler yaptığını, nasıl davrandıklarını, o savaşı nasıl kazandıklarını, Hazreti Davud'a olan Allah'ın verdiklerinden bahsediyor. Böylece bu üçüncü cüzümüzü de bitirmiş olacağız. Allah'a emanet olun.